Atladı balkondan demiş. Attım demiş, bakalım. Cilip video S S link.
Attım ben attım. Yayın de var.
Attın mı? Adamsın lan sen. Ay beni şaşırtıyorsun ha.
Ya, ya ben bu ara açtım.
Ya.
<chuckles>
Sarsıntı.
Atmış.
Kısa film. dört K bile. Uf.
Üü.
Korku. Gizem. Sıra dışı. Bakalım. Onu ekmeği bölüp atacaksın içine, onu öyle karıştırma.
<chuckles>
Çorba içiyorsun.
Bandıracağım.
dört K olmasının sebebi...
He?
Ha.
Ekmeğe daha iyi bakalım diye.
Tövbe yarabbim.
Sınav var. Niye böyle oturmuş duruyorsun değil mi? Ne oldu?
Ne oluyor lan?
İlaçlarını almamış, ilaçlarını.
Anime kızım.
Hala bakıyor sana bak ha. Müzik gitti. He. Ananı bacım. Oğlum korktum harbiden lan.
Ananı satayım.
Harbiden
Ananı bacını.
Ya yapma.
korktum ha.
Oğlum ne oluyor?
Şşş, bana bak. Öyle ani sesler ver. Ama o, o çoktur. O çok.
O olmadı.
Ay kulağım.
Biri suyu açık bırakmış.
He.
Üf.
İnşallah sudur kanka.
<laughs> Tazikli işemiyordur herhalde kanka. Çadıra ne ara geçtik? Bir halat.
Oh.
Urgan değil miydi be o?
Kimsin sen? Ne oldu bana? Ne istiyorsun benden?
Akın. Akın.
Gerilmem normal mi?
Akın. Akın. Akın.
Akın, benimle ormana gelmen lazım.
Akın, benimle ormana gelmen lazım.
Abi bugün bak iki oldu orman. Hatta üç oldu.
<chuckles>
Bak.
Sana her şeyi anlatacağım.
Sana her şeyi anlatacağım.
Ananı. Abi ani ses veriyorsunuz.
Ananı s-
Ben korkuyorum ondan.
Gerildim.
Mikrofonu kıracağım. Mikrofonu kıracağım.
Akın. Hadi gidiyoruz. Ben gelmek istemiyorum. Korkuyorum.
Oyunculuk iyi bu arada. Şakasız.
Korkmana gerek yok Akın. Her şey senin iyiliğin için.
Her şey benim iyiliğim için. Her şey. Her şey benim iyiliğim için. Her şey benim iyiliğim için. Her şey.
Diyor galiba.
Ay.
Kapıyı çektim.
Her şey benim iyiliğim için. Her şey.
İçeride misafirler mi var?
<chuckles>
Gidiyor. Ormana gidiyor. Ana ne güzel yeşillik lan.
<chuckles>
Ankaralı ol <laughs> Ankaralı olunca. Benim günlük rutin. <laughs> Kendi kendine konuşmam.
Hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Peki beni hatırlıyor musun? Hayır hatırlamıyorum. Neleri hatırlıyorsun?
Tövbe tövbe.
Vallahi. Böh.
Ah çok korktum Kaya'da.
Tüh be.
Bir çadır, bir de çeşme.
Ha?
Ne?
Kime? <laughs>
Ne?
Kim?
Oğlum böyle bir yerde salıncağın ne işi var ya? Çok ıssız.
Bebeler ellensin diye.
Su boşuna akıyor.
Açıktı en sonu.
Burası. Dün gece rüyamda gördüğüm yer işte burasıydı.
Süreklilikte sıkıntı var aga.
Bir anda kameraya bir şey çıkarsa bak.
Yok.
<chuckles>
Aha.
Lan ne oluyor?
Oy.
Ha, su senesi. Water sound.
Yok. Oha.
Bin poşet.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Sponsorluk diyor. <chuckles>
Yarın tekrardan ormana gideceğiz. Bu malzemeler senin kurtuluşun olacak. Her şey düzelecek mi? Bu baş ağrıları, uğultu sesleri gidecek mi? Yarın her şey yoluna girecek.
Ha gidiyor. Harbiden yapıyor lan.
Aa.
Harbi yaptı lan.
Vay anasını.
Helal lan.
Helal amına.
Bizim ekipte bunu yapabilecek bir kişi yok.
Biz köyde yapıyoruz.
Akın.
Ses gitti. Ses gitti.
Agam ne oluyor be?
Ses gitti ses.
Telif.
Gerildim.
Ananın.
Ananı.
Ananın.
Hayda.
Hoş.
Oğlum o çocuğu oraya nasıl astılar lan?
Harbiden lan.
Yağız.
Ananı s-
Oğlum gizlen şöyle yapma ya, korkuyorum.
Buralarda bir müzik girseydi çok güzel olurdu. Esler var. Bir şaka mı yapmış?
Akın iyi misin?
Çocuğa travma yaşatmış amına.
Beni görebiliyor musun? Yaşadıklarımızı hatırlıyor musun?
Hayır.
Gel sana her şeyi anlatacağım.
Bir gün BİM'e gittim.
Ölülerden korktuğunu
<laughs> Bir kim bilmek.
bildiğim için sana intihar şakası yaptım. Bu kadar ciddi sorunlara yol açacağını bilmiyordum. Sen beni gördükten sonra büyük bir şok geçirdin. Yanına geldiğimde baygındın. Çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim. Seni uyandırmaya çalıştığımda beni görmüyordun ve boş boş bakıyordun. Seni hemen eve götürdüm. Değişik hareketler yapıyordun. Durumun ciddi olduğunu anladım ve seni psikiyatriste götürdüm. Psikiyatrist büyük bir sarsıntı geçirdiğini ve ileri derecede Capgras sendromu olduğunu söyledi. Yani etrafında olanların farkında değildi. Bunun geçmesi için sarsıntıyı atlatman gerekiyordu. Düzelmen için çok uğraştım. Her gün seninle iletişime geçmeye çalıştım. Beni hiç fark etmiyordun. İlk defa iki gün önce yemek yerken beni fark ettin. Söylediklerimi duymaya ve tekrar etmeye başladın. Ama kim olduğumu hatırlayamadım. Seninle iletişime geçmeye çalıştım ama sen korktun. Sonra aklıma bir fikir geldi. Yaşadıklarını tekrar yaşarsan iyileşebileceğini düşündüm. Artık beni görüyorsun. İyileştim ve yaşadığımı biliyorsun. Yaptıklarım için çok pişmanım. Beni affedebilecek misin?
Sırtımda sarılmayacak mısın?
Oğlum verdiği mesaj çok güzel lan.
Harbiden.
Harbiden lan.
Vallahi verdiği mesaj çok güzel. Elinize kolunuza sağlık. Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Vallahi on numara olmuş.
Elinize sağlık.
Yok abi ya hani böyle şey yani eldeki ekipmanlarla hani anladın mı? Yapabileceklerinle ee, çocuklar bir şey çıkarmaya çalışmışlar.
Çok kısıtlı.
Aynen kısıtlı imkanlarla ben bayıldım ya.
Evet, evet.
Yani inşallah sana bir destek verirler ve çok daha ilerini çekersiniz. Sevdim yani.
Bir de senin senin de dediğin gibi oyunculuk falan da iyi.
<laughs> Ağlayacağım. <laughs>
Yani şartlara göre çok iyi.
Şu çocuğun oyunculuğu çok iyi. Mert bu sen misin?
Evet.
Şu. Umarım sensindir lütfen sen. Ya tabii bu arkadaşın da çok iyi. Ama bu arkadaş yani bilmiyorum yetenekli ya. Ajansı falan bir yere kaydol. Çoğu dolandırıcı ama inşallah doğru olanı bulursun. Yani.
İnşallah.
Elinize sağlık.
Vallahi elinize emeğinize sağlık.
Çok iyi.
Çok başarılı.
Afiyet olsun.
Yazayım ya çok başarılı.
Ha, Onur Naci de atmış.
Heh, hadi oyunumuza geçelim. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.